Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte inanılmaz zor ve muhteşem hareketlere bakacağız arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sessiz izliyoruz. Yapılması çok zor, imkansız hareketler yapanlar da var. Tabi bazıları da yani normal yaptığımız hareketleri gösterenler de var. Oralarda da çok sıkılmayın inşallah. Arkadaşlar mesela böyle hareketler gerçekten güzel olabiliyor. Bunları yapmak şans işi tabii ki de. Mesela size vuran adamın bir anda yok olması gibi. Ya da işte bunun gibi. Hepsi şans işi arkadaşlar aslında. Arabanın altı yerden uzak olduğu için adamı ezmedi ve ileriden gitti. Aa, bu çok güzel. Tabi bunların hepsi şans işi. Hiç bilerek yapılmış olduğuna hiç inanmıyorum. Bu da. Bilerek yapmaları imkansız gibi. Bunlar da normal işte o kötülük. Yani herkesin yaptığı şey. Ama bu hareket gerçekten iyiydi. Bunu daha önce görmüştüm ama yine de güzel. Yapması zor. Bu da güzel aslında. Ama bunları yapmamaları gerekiyor arkadaşlar. Bu çok şans ya. Mesela bu da. Bilerek yaptılarsa vallahi helal olsun. Arabanın üstüne takla atıp düz durdu yani adam. Bu da güzel. Ha, burada hile var gibi ya. Araba sanki hiç yerinden oynamıyor vursa da diğeri, bu da önüne atıyor filan. Ve küçük oynamış olabilirler arabalarla. Bu da güzel. Bunu bilmiyorum. Hmm. Kolay ya. Bunu motorla çarpsan zaten böyle olursun. Abi bak bu çok güzel arkadaşlar. Hadi sıkıyorsa yapın.
Ne yaptı? Ha. Bu da hayattaki şansım var ya arkadaşlar, hani böyle takla atarak kurtuldu filan. İşte bu imkansız. Gerçi bunu nasıl başardı hala hiç bilmiyorum. Neymiş? Bunu bakmadım. Buna baktım. Ben de sizler gibi heyecanlıyım. Ne olacak ne bitecek diye. Ne oldu? Bazılarını da anlamıyorum. Reklam. Arkadaşlar reklamlarda canınızı sıkmamak için orada durduruyorum. Hadi. Çok da güzel şeyler yok ya. Belki burada güzel bir şey olur filan. Ya ilk baştakiler iyiydi de şu ankiler normal vuruyor geçiyor filan. O ikisini birden attı. Bir anda uçacak mı adam, ne olacak? Sadece izliyorum. Aa. Hmm. Bazılarına da hiç inanamıyorum yani bunlar. Kesin neydir bilmiyorum. Şans bile bu kadar güzel olamaz. İşte bu güzeldi. Sen ta oradaki adamı öyle dürbünle nasıl vuruyorsun? Derkene bakıyoruz ki diğerleri daha güzelleniyor. Bunlar normal vurma aslında. Bunlarda bir şey yok yani. Bunları da böyle koymaları çok güzel olmamış da. Bazıları var ki gerçekten aferin dedirtiyor. En iyi de şu motorlarla yapıyorlar. İkisini birden mi attı? Evet. İşte bu küçük araba. İşte bu. Adamın şansı hep yaver gidiyor galiba. Hepsi şans şansı. Kesin hile bunların hepsi. Artık inanmıyorum.
Tam finalinde yapılmaz be ya. Bırak elinde kazansaydı. Tabancayla. Yok, bomba atan tabancaymış. Bundan oluyor. İyi, güzel de ha. O güzeldi işte. Hadi ölme. Ölmedi, ne oldu? İşte bunda da şans yok. Ne oluyor be? Hadi. Motorlarla böyle hareketler yapıyorlar ya, onlara efso diyorum. Bunları kendim yapıyor yoksa haritanın yapısı mı bu? Ya çok sorduğum şey bu. O nasıl yaptı be? Bakalım. Ya bunu görmüştüm. Onu nasıl yapıyorlar bilmiyorum ben. Düz bir şekilde. Ya işte. Diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü hepsi şans. Şans demekten yoruldum. Ne buna başka ne denir ki? Bunu bilerek yaptıysa helal olsun. Gerçekten oyunun kralları yani bunlar. Bunda ne var? İşte en sevdiğim şey. Tam önümde üç kişi birden böyle gidiyor ya. Sonra ben kazanıyorum. İşte bu da hayattaki şansım. Bu ne? Trenle tren nasıl öyle bir şey oluyor? Başka bir tren daha mı geldi? Ne oldu? Nasıl başardı iki tren aynı anda? İşte hile diyorum ya, bazıları kesin hile. Ama gerçek olanlar da var. Düz düşer kesin. Vallahi çok güzel yapıyorlar. Bunlar tarih yazanlar.
Bunların videolarını var ya, o da bir şans. Tam o sırada video çekmek aklına nereden geliyor aslında, değil mi? Ya bilerek yapmıyorsan, bilerek yapıyorsan tabi çekiyorsundur da. Diyorum ya, şans bazıları. Onlar bilerek yapmıyorlar. Tam o sırada video alması daha büyük bir şans. Gitti. Ve indi. Hadi atla. Atlar mı? Atlar. Tam ortaya doğru. Ya bu düz düşmeyi yaparsam da ben oradan aslında geçerim. Anlayamıyorum nasıl yapıyorlar. Aa, adam gitti. Ya bu işte oyunun şeyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.